Bu parçada yargılarından hangilerine değinilmiştir? Çok yararlı kitaplar çıkıyor. Bunların çoğu sırası geldikçe tekrar tekrar başvuracağımız, bizi gündelik hayatımızda uyaracak, aydınlatacak, bize yol gösterecek değerli eserlerdir. Bunların yaşa-, yaşayımız, yaşayışımızda yararlı olabilmeleri birer küçük ev kitaplığına sahip olmamızla mümkündür. Bugün, bugünkü dünyada en zor şartlar altında yaşayan insanlar için bile evlerin gerçek süsü, en değerli bibloları, boş duvarların tek yaraşığı, insanlığımızın gerçek onuru kitaplarla dolu raflardır. Bu raflar okumaya vaktimiz olmadığını sandığımız en e, bunalımlı anlarımızda bile bizi okumaya zorlar, alıştırır. Kitapların günlük hayatta ayna tuttuğuna e, ne diyor? Sırasal geldikçe tekrar tekrar başvuracağımız, bizi gündelik hayatımızda uyaracak, aydınlatacak, bize yol gösterecek. Burada bundan bahsetmiyor. Kitapların birer kılavuz olduğundan bahsediyor. Bu olmaz. Kitapları, kitaplıkların okuma üzerindeki etkisi evet. Son paragrafta var. üç de var. Ee, evlerimizin en değerli süslerinin kitaplar olduğuna bu da var. Cevabımız iki, üç, dört Edirne. Bu parçada Dune ile ilgili olarak yargılarından hangileri söylenemez? Frank Herbert'in Dune adlı roman serisi özellikle teknik açıdan klasik roman özelliklerinin bazılarına uzak durur. Karakterler okuyucunun aşina olmadığı bir şekilde tasvir edilir ve ufak detaylarla çok derin kılınır. Öyle ki birkaç cümle ile kitapta şöyle bir görünen karakterlerle bir hayat çizilir. İngilizce çöl tepesi anlamına gelen Dune, Frank Herbert'in hayal gücünde çok işlevli ve değerli bir materyalin yani baharatın tek kaynağıdır. Baharat kullananlara uzun ömür, fiziksel güç vermesinin yanı sıra uzay yolculuğu yapılmasını sağlar. Melanj uzayı büken lonca dümencilerin de soluduğu, yediği tek besindir. Baharat üzerine kurulu galaks-, e, galaksinin belli başlı güç odaklarının küçük paylarla e, ortaklığı olan e, Chuham galak-, e, galaksideki baharat ticaretini yürütmektedir. Söylenemez diyor arkadaşlar. Kişi, e, kişiler sıra dışı ve ayrıntılı bir şekilde betimlenmiştir. Evet, bu var. Fantastik öğelere ağır verilmiştir. Bu da var. Olmuş ya da olabilecek bir olay yazarın hayal dünyasıyla yeniden kurgulanmıştır. Hayal, hayır bu yok. Bundan bahsedem-, bahsedemeyiz. Kişi betimlemelerinde yoğun bir anlatıma başvurulmuştur. Evet, bu da var. Cevabımız Ceyhan.
Bu parçada yazarın tuzak olarak gördüğü aşağıdakilerden hangisidir? Okuyucu için yazdıklarında yazarın izini sürmek bitip tükenmez bir meraktır. Okuyucu olarak ben de zaman zaman bu tuzağa düşüyorum. Yazıda bazen satır aralarında kinimi kustuğum olur. Ama inanın satırların hedef aldığı kişi okusa da ruhu duymaz. Yazı bir yazarın en büyük gücüdür. Canı çok yandığında da bu gücü kullanır. Ama benim yakın çevrem, dostlarım, arkadaşlarım hiçbir zaman kahramanım olmadılar. Tuzak olarak gördüğü diyor. Okuyucunun ön yargılı olması. Hayır, ön yargından bahsetmemiş. B. Okuyucunun eserden hareketle yazarı tanımaya çalışması ne diyor? Ee, yazdıklarında yazarın izini sürmek bitip tükenmez, e, tükenmez bir merakıdır. Kinimi kustuğum olur. Bundan çıkartırız. Cevabımız Bolu arkadaşlar. Okuyucunun yazarın gücünün farkında olmaması. Hayır, bu da değil. Okuyucunun yazarı iyi tanımaması. Hayır, zaten tanımaktan bahsediyor. Öznel bir değerlendirme yapılmaması. Bu da değil. Cevabımız Bursa. Bu parçanın başına düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Ee, parçanın ana düşüncesinden yola çıkarak yapacağız arkadaşlar böyle soruları. Geniş perspektiften bakıldığında servis sağlayıcı veri merkezindeki donanım ve yazılım kaynaklarıdır. Bulut bilişim minimum yönetim eforları veya servis sağlayıcı etkileşimi ile hızlıca ücretlendirilebilen ve serbest bırakı-, e, bırakabilen ayarlanabilir hesaplama kaynaklarının örneğin ağlar, sunucular, depolama uygulamalar ve servisler paylaşımlı havuzuna yaygın, pratik ve anlık ağ erişimi sağlayan bir modeldir. Bulut bilişim servis sağlayıcı ve müşterisi arasında servis anlaşması kurulmuş olan, dinamik olarak ücretlendirilebilen ve bir veya birden fazla birleştirilmiş hesaplama kaynaklarına sahip birbirine bağlı ve sanallaştırılmış bilgisayarlar içeren paralel ve dağı-, dağıtık hesaplama sistemidir. A. Bulut bilişiminin en önemli özelliği istendiğinde eklenip çıkarılabilen depolama altyapı ve yazılımın sağlandığı esnek sunucu model olmasıdır. Ana düşünceye uymuyor, bu değil. B. Bulut bilişim için henüz fikir birliğine varılmış bir tanımlama yoktur. Cevabımız Bolu arkadaşlar. Çünkü metnin ana düşüncesine baktığımızda B şıkkı uygundur. Bu parçada sözü edilen eserle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Eser bugüne kadar çıkmış antolojilerden yayımlanmış e, kitaplara, dergilerden belli bir şiir düşüncesi etrafında toplanmış şairlere kadar hiçbir ayrım gözetmeden en uçtan en merkeze bütün şairleri kucaklıyor. Okurlarını gerçek şiirle de buluşturma iddiası taşıyan antoloji Türk Edebiyatı'nın bine yakın şairini sayfalarında ağırlıyor. Okuyucu, okuyucuya düşen ise şairlerin izini sürerek gerçek şiirle buluşmak.
Eser belli bir kesimin, grubun ve ideolojinin sözcü, e, sözcülüğünü yapmamaya da özen gösteriyor. Okurlara gerçek şiirini tanıtma iddiası. Bak ne diyor? Gerçek şiirle de buluşturma iddiası taşıyan bu var. Ee, okuyucunun yararlanabileceği bir çalışma olduğuna, evet bu da var. Hemen her türden esere yer verildiğine, hayır bundan bahsetmiyor. Cevabımız C. Siyasetten uzak durduğuna, evet. Şair seçiminde herhangi bir ayrım yapılmadığına ne diyor? Belli bir kesimin, grubun ve ideolojinin sözcülüğünü yapmamaya da özen gösteriyor. Ee, okuyucuya düşen ise şairlerin izini sürerek gerçek şiirlerle buluşturmak, Türk edebiyatının bine yakın şairinin sayfalarında ağırlıyor. Bundan çıkartabiliriz. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi anlatım akışını bozmaktadır? Roquefort peyniri Güney Fransa'nın Roquefort kasabasında üretilmeye başlayan içi küflü güzel kokulu bir peynirdir. Roquefort'un yapımında Roquefort kasabası civarındaki doğal mağaraların ve sonradan bu mağaralara benzetilerek yapılan mahzenlerin olduğu kadar Roquefort küfünün de büyük etkisi vardır. Roquefort peyniri diğer peynirlere oranla daha dayanıklı bir peynirdir. Roquefort küfü üçte ikisi buğday unu, üçte biri çavdar unu olan bir hamurla hazırlanır. Peynirler mahzenlerde iki veya üç ay kalır. İyi bir Roquefort peyniri kavun içi renginde, ince kabuklu, içi beyaz küf damarlı tereyağı yumuşaklığında, tad, yumuşaklığında ve tadındadır. Şimdi arkadaşlar üç numarada e, Roquefort peyniri e, karşılaştırma olmuş ama diğerlerinde yapım aşamasından bahsetmiş. O yüzden cevabımız Bursa. üç numaralı e, anlatım akışını bozmaktadır. Bu parçanın anlam bütünlüğünün sağlanması için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Siber risklerin değişen niteliği, analitik ve yapay zeka uygulamalarıyla kişisel verilerin işlenmesinin yaygınlaşması, veri işleme ve saklama ortamlarının çeşitlenmesi, sektörel düzenlemelerin artması, klasik veri koruma yaklaşımlarının yetersiz kalmasına sebep olmuştur. Bu bağlamda değişen veri koruma ve mahremiyet, mahremiyet düzen, düzlemlerinde ortaya çıkan yeni riskler ve sorunlar için etkin bir çözüm olarak hesap verebilirlik ilkesi ortaya çıkmıştır. Bu ilke veri sorumlularının veri koruma düzenlemelerine uyum için uygun ve etkin tedbirleri almasını ve talep halinde, halinde de bunu ispat etmelerini gerektirmektedir. Hesap verebilirlik ilkesi salt mevzuata uyumu aşan ve kavramsal derinliğe ha- haiz bir paradigma değişikliğidir. Diğer bir deyişle hesap verebilirlik ilkesi kişisel verilerin korunmasının bir veri sorumlusu nezdinde sürekli gözetilen, etkin şekilde uygulanan ve düzenli olarak denetlenen bir değer olduğunun ispat, e, ispat sürecidir.
Arkadaşlar paragrafın ana düşüncesinden yola çıkarak üç ve dördüncü cümle yer değiştirilmelidir. Cevabımız Edirne. Bu parçada öğrencilerin matematikten uzak durmasının nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Matematik yapısı gereği soyut ilişkiler yumağıdır. Bu yapısı bireyleri matematikten uzaklaştırmakta ve matematiğe karşı tutumu olumsuz kılmaktadır. Bu tutum bireylerin zihninde matematik objelerin ögelerinin oluşmasına engel teşkil etmektedir. Öğrencilerin matematikten uzaklaşma sebeplerinden biri de matematik, e, matematiğe yönelik kaygıla, kaygıdır. Kaygıyı oluşturan sebeplerinden en önemlisi öğretmen davranış, davranışlarıdır. Öğrencide pozitif tutum oluşturabilmek için öğretmenlerin matematik kaygısını oluşturan olumsuz öğretmen davranışlarını bilmeleri ve buna, e, buna göre davranış oluşturmaları gerekir. Ayrıca çözümün bir parçası olarak matematik öğretim ortamları öğrencilerin bütün duyu organlarını kullanarak somut deneyimler kazanabileceği, öğrenmeyi öğrenebileceği yöntemlerle donatılmalıdır. Çünkü matematiğin konusu sayılar, şekiller, kümeler, fonksiyonlar ve uzaylar gibi soyut kavramlar ve bunlar arasındaki ilişkilerdir. Matematik bir soyutlama bilimidir ve matematikteki kavramlar soyutlama sonucu elde edilir. Değinilmemiştir diyor arkadaşlar. A. Matematiğin soyut bir yapısını oluşmasına. Ne diyor ilk cümlede? Soyut ilişkiler yumağıdır. Bu var. B. Öğrencilerin matematiğe karşı ön yargılı olmalarını. Ön yargıdan bahsetmemiş arkadaşlar. E, matematiğin e, matematiğe karşı olumsuz tutumlarından bahsetmiş. O yüzden cevabımız Bursa. C. Matematik öğretmenlerin tutumlarına ne diyor? Öğretmen e, kaygıyı oluşturan e, sebeplerin en önemlisi öğretmen davranışlarını, hani öneminden bahsetmiş. Öğrencilerin matematikte ilgi duydukları endişeye, kaygıdan kaygı diyor, oradan çıkartabiliriz. Matematik ögelerinin zihninde canlandırılmasının zorluğuna, evet bu da var. Cevabımız Bursa. Bu metinde boş bırakılan yer, yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Ana düşünceye bakacağız arkadaşlar. Teknolojideki hızlı gelişmeler elektronik ödeme sistemlerinin yaygınlaşmasını ve yeni ödeme teknolojilerinin ortaya çıkmasını sağlamıştır. İletişim yalnızca daha güvenli, daha hızlı ve daha kolay değil, aynı zamanda daha düşük maliyetli de olmaktadır. E, fon transfer sistemlerinin etkinliği artarak daha geniş kesime ulaşmaktadır. Yeni ödeme teknolojileri tüketici, tüketicilere katma değerli hizmetler sağlayarak gelişmektedir. Ödemedeki elektronik gelişmenin en son nesli olan elektronik para e-ticaretin kolaylaşmasını ve düşük değerli işlemlerin gerçekleşmesini sağlamaktadır. Bu durum nakit kullanımına sınır getirme konusunda büyük önem taşımaktadır ve böylece A. Kontrolsüz harcamanın önüne geçe, geçilecektir. Hayır, ana düşünceye uymamaktadır. B. Nakitsiz bir toplumun temellerinin atılabileceği öne sürülmektedir. Ana düşünceye baktığımızda B şıkkı uygundur arkadaşlar. Nakitsiz e, toplumun temel, hani temel atmakla ilgili e, bir paragraf. O yüzden Bursa. Bu parçada yukarılar, yukarıdakilerden hangisine başvurulmuştur diyor. Tüm okyanus türlerinin yaklaşık dörtte birinin yiyecek ve barınak ihtiyaçları için resiflere bağlı olarak canlılığını devam ettirdiği düşünüldüğünde mercanların önemli bir yaşam kaynağı olduğu söylenebilir. Mercan resiflerinin dünya ekonomisine katkısı gıda sağlama, kıyı şeridinin korunması ve turizme dayalı istihdam gibi konuları dahil ettiğimizde her yıl yüz, yüz yetmiş iki milyar A B D doları olarak tahmin ediliyor. Ancak son küresel ölçümleme dünya mercan resiflerinin yüzde on dokuzunun öldüğünü gösteriyor. Bu bağlamda en büyük tehditler arasında deniz yüzey sıcaklıklarının artması, aşırı avlanma, kirlilik ve, e, kirlilik ve istilacı türler sayılıyor. Daha geniş bir pers-, e, perspektiften bakacak olursa, olursak mercan resiflerinin tehlike altında olması beş yüz milyon kişinin etkilenmesi demek. Karşılaştırma, evet karşılaştırma var. Ne diyor? En büyük tehditler. Burada karşılaştırma yapmış. Sayısal verilerden yararlanma. beş yüz milyon kişi diyor. yüzde on dokuzdan diyor. Bu da var. Tanımlama yok. Tanık gösterme yok. Cevabımız Adana. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden, e, hangisi Durkheim'in sosyolojinin klasikleri arasında özel bir yere sahip olmasının nedenleri arasında sayılamaz? Durkheim'i tartışmasız olarak sosyolojinin klasikleri arasında sayı, sayı, e, sayabiliriz. Ona bu müstesna yeri sağlayan emekleme dönemindeki sosyolojiyi özellikle metot konusunda ve sosyolojinin müstakil bir disiplin olarak kurumsallaşmasında katkı sağlamasıdır. Bunun yanında intihar, toplumsal dayanışma ve düzen ve ahlak konusundaki özgün analizleriyle sosyolojik araştırma tarihinde hak ettiği konuma sahip olmuştur. Toplumsal sorunları açıklamak misyonu biçtiği sosyolojinin bir disiplin olarak yükselişinde kendisi bir mihenk taşı olmuştur. Uzunca bir dönem kendisine atfedilen sosyolojinin klasikleri arasında olması konumu son dönemlerde özellikle intihar, suç ve suçluluk konusundaki görüşleri günümüz modernleşmenin yarattığı patolojik sorunları anlamak konusunda onu kilit bir duruma getirmiştir. Yöntem konusunda yaptığı katkılar evet var. Suç ve suçluluk konusundaki görüşlülük evet, ne diyor? Görüşlerimiz diyor. Suç ve suçluluk konusundaki görüşlerimiz, bu da var. Modernleşme ile birlikte ortaya çıkan sorunları ve bu sorunların çözümlemelerini irdelemesi. Hayır, çözümlemeleri irdeleme ile ilgili bir şeyden bahsetmemiş. Cevabımız Ceyhan.
Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz diyor. Dil her şeyden önce insanlar arası ilişkilere bağlı toplumsal olgudur. İnsan ancak başkaları üzerinde etkide bulunmak için konuşur. Bu bakımdan dil toplumsal etkileşim sürecini bir, sürecinin bir üründür. Düşünme ancak dilin yardımıyla toplumsal bir olay durumuna gelir. Dil toplum içindeki düşüncenin anlatım araçları olan sözcüklerin kolay anlaşılıp kullanılabilmesi ölçüsünde gelişir ve yaygınlaşır. Sözcükler ne kadar kullanışlı ve açık olursa o dili konuşan insanların zihinsel ilişkileri de o ölçüde gelişecektir. Ne diyor? İnsan ne kadar iyi konuşursa o kadar da iyi e, düşünür. Evet, bu var. Konuşmadaki asıl amaç başkalarını etkilemektir. Ne diyor? Başkaları üzerinde etkide bulunmak. Bu da var. Dil toplumsal yaşama yön veren e, temel öğedir diyor. Hayır, bu yok. E, dilin ortaya çıkmasında insanların birbirini etkilemesi amacıdır. Dil her şeyden önce insanlar arası ilişkilerde ilişkilere bağlı toplumsal bir olgudur diyor. Evet, bu da var. Toplumsal ilişkiler dilin gelişmesini etkiler. Evet, bu da var. Cevabımız Ceyhan. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine varılamaz? Şiir bu buruk söyleyiş, açıklıktan kaçış, üstü kapalılıktan derinlik arayışı değildir. Kapalı söyleyiş yaratıcı güce inanmayışın ve kendine güvensizliğin belirtisidir. Günümüzde kapalı olmak başarıdan korkmaktır. Mayakovski, Aragon, Eliot, Neruda açık söyleyen ve şiirleri yoğun bir anlatıma sahip insanlardır. Bir matematik sorusunu çözer gibi söylemeyi başarı sayan Valer, Valéry'den daha güçlü ozanlardır. Açık bir söyleyişe sahip şairler kendilerine güven, e, güvenen insanlardır. Evet. Şair yoğunluktan kaçındıkça başarılı olur. Hayır. E, böyle bir şeyden hani yoğunluktan kaçındıkça başarılı olmaktan bahsetmemiş Bursa. Varlair şiirlerinde kapalı bir anlatımı tercih etmiştir. Evet. Yoğunluk kapalılık demek değildir. Bu da var. Kapalı söyleyiş insanı yaratıcılıktan uzaklaştırır. Bu da var. Cevabımız Bursa. Yukarıda numaralanmış cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan üçüncü olur? Ee, şimdi sıralamamızı yapacağız ilk önce. Şimdi bir de ne diyor? Uranyum bu şekilde fisyon tepkimesine girer. İki, nükleer santrali çalıştırmak için ana madde olarak uranyum kullanılır. Üç, oluşan buhar elektrik jeneratörü türü, e, türbinlerine iletilir ve iletilen buhar da türbin şaftını çevirerek elektrik üretimini sağlar. Dört, uranyum parçalanmasından sonra ortaya yüksek miktarda enerji çıkmaktadır. Beş, fisyon tepkimesiyle oluşan yüksek miktardaki enerji su buharını üst düzey sıcaklıklara kadar ısıtılır.
İlk önce sıralamamızı yapalım. Bak ikide ne diyor? Nükleer santrali çalıştırmak için e, ana madde olarak uranyum kullanılır. Birinci numara e, ilk sırada iki olacak. Daha sonra ne diyor? E, kullanılır diyor. Uranyum, uranyumdan bahsediyor. E, uranyum parçalanmasından sonra ortaya yüksek miktarda e, enerji çıkmaktadır diyor. Şimdi enerji çıkmaktadır diyor ve enerji çıktıktan sonra da uranyum bu şekilde fisyon tepkimesine girer. Bu üç olacak. Daha sonra da fisyon tepkimesi diyor. Fisyon tepkimesi ile oluşan e, yüksek miktardaki yüksek miktardaki enerji su buharını üst düzey sıcaklıklara kadar ısıtılır, ısıtır. Bu dördüncü. Ee, daha sonra da oluşan buhar e, elektrik e, jeneratörü türbinlerine iletilir ve iletilen buhar da türbin şaftını çevirerek elektrik üretimini sağlar. Bu da beşinci. Baştan üçüncü diyor, yani e, bir numaralı olacak. Cevabımız Adana. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Kolları bağlı Odysseus'ta e, aktüelite derin sulara gömülmüştür ve şiirin da- dalgaları altında belli belirsiz görünür gibidir. Zamanın katları altında kaybolarak katılaşmış bir aktüelite vardır. Oysa Melih Cevdet aktüeliteye sıkı sıkıya bağlı bir şiirin yürütücü, yürütücülerindendir. Alaycı, yergici, kavgacı bir şairdir. Telgrafhane adlı şiirini hatırlayanlar kolları bağlı e, Odysseus'u okurken şöyle düşünebilirler. Melih Cevdet toplumsalcı eğitimden, toplumsalcı e, amaçlardan sıyrılmış, şiire içten bakanlar ise şöyle düşünce, düşüneceklerdir sanırım. Melih Cevdet şiiri düşüncelerini yaymak için değil de yoğunlaştırmak, derinleştirmek, e, sınamak için kullanıyor. Sırasında felsefeye bile öncülük eden güçlü şiir, e, şiire uluş, ulaşmayı deniyor diyor. A'da ne diyor? Kolları bağlı Odysseus'ta günlük konular yok denecek kadar azdır. Evet. Melih Cevdet şiirlerinde üreniye ve e, hiciv, hicive yer vermiştir. Evet. C. Telgrafhanede adlı şiirinde Melih Cevdet toplumsal konulardan uzaklaşmıştır. Bu var. Yani bundan bahsedemeyiz. Melih Cevdet'in eserlerinde aslında güncel konular önemli yer tutmaktadır. Evet. Melih Cevdet Kolları Bağlı Odeus, e, Odysseus adlı eserinde şiiri felsefeye yaklaştırmıştır. Evet, bu da var. Cevabımız Ceyhan.
Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir diyor. Doğanın ve insanın koyduğu kurallar, yasalar değişiyor ve değişecek. Değişim yıkımdır. Kuralların, yasaların, ilkelerin, kutsal ve dokunulmaz olan her şeyin yıkımı tutarlı, derinlikli bir yıkım ideolojisiyle hareket eden insan bu değişimde önemli rol oynuyor. Gerçek yıkıcı kendi ideolojisine karşı da yıkıcıdır. İyi ve güzel olan her şey zamanı geldiğinde yıkılmayı hak edecektir. Zaman, mekan, ölümsüzlük gibi görkemli ve yüce kavramlarımızı kurtar, kurtaramayacağız yıkımdan. Kurtarmaya kalkışanlar enkazın altında kalacaklardır. Kendisinden kurtulmak istemeyen bir gerçek kurtarıcı var mıdır yeryüzünde? A. Doğadaki her şeyin değişeceğini ilk paragrafta çıkıyor. B. İnsanın zamanla kendi düşüncelerine de karşı çıkacağına ne diyor? Tutarlı derinlikli bir yıkım ideolojisiyle hareket eden insan bu değişimde önemli rol oynuyor. Bu da var. Hiçbir şeyin sonsuza kadar devam edemeyeceğini, evet. Değişimin insan psikolojisini olumsuz etkileyeceğini, hayır, olumsuz etkileyeceğinden bahsetmemiş. Tutarlı insanın değişimde etken rol oynayacağını, evet, bu da var. Cevabımız Denizli. Bu parçadan hareketle Aziz Sancar ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi kesin olarak söylenebilir? Kesin diyor. Nobel Kimya Ödülü'ne layık görülen Profesör Doktor Aziz Sancar yurt dışında yaptığı çalışmalarla Amerikan Ulusal Bilimler Akademisi'ne kabul edilen üç Türk'ten biridir. A B D'deki Kuzey e, Carolina Üniversitesi Biyokimya ve Biyofizik Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Aziz Sancar, kanser tedavisinde ritmik saat buluşuna imza atarak dünya çapında üne kavuştu. D N A tamiri ve hücre döngüsü kontrol noktası gibi konularda yaptığı çalışmalarla da adını duyurarak Nobel Kimya Ödülünü ilk Türk olarak da ülkemizin gururu olmuş değerli bir bilim insanıdır. A. Amerikan Ulusal Bilimler Akademisi'nde kendisinden sonraki sonra iki Türk daha kabul edilmiştir. Kesin olarak diyor ama bu olmaz. Amerikan Ulusal Bilimler Akademisi'ndeyken ritmik saat buluşunu gerçekleştirmiştir. Hayır. Kendisinden önce Nobel ödülü alan başka Türk yoktur. Bu da kesin olarak çıkmaz. Kimya dışında başka bilim dallarında da ünlenmiştir. Hayır. Ritmik saat buluşu sayesinde büyük üne kavuşmuştur. Ne diyor? Ritmik saat buluşuna imza atarak dünya çapında üne kavuşur, kavuştu diyor. Cevabımız Edirne. Kesin olarak çıkan bilgi bu. Bu parçada Sabri Ahmet'le ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Sabri Ahmet'in bin dokuz yüz elli beşte yayımlanan ilk şiir kitabı İnsanın Değeri'nden başlayarak bin dokuz yüz elli dokuzdaki Kıraçlar, bin dokuz yüz seksendeki bin dokuz yüz seksen ikideki Zamanın Yüreği ve ölümünden sonra seksen beşte yayımlanan Kentin Küçük Sokağındaki şiirle, şiirlere geldiğimiz zaman bize tanıdık gelen insanca bir dünyanın sesleri ve görünüş, e, görüntüleriyle karşılaşırız. Bir, bu şiirde içinde yaşadığımız gerçekliğin ayrıntılarını gösterişsiz, abartısız bir seçim ve ay, e, ayıklamayla dahası bütün çelişki ve karış, e, karşıtlıklarıyla dile getirdiğini görürüz. Bu eserler ve görüntüler yalnızca gündelik yaşamımızda yüz yüze geldiğimiz insanların, nesnelerin, tanığı olduğumuz olayların bir dökümü değil, daha çok şairin bu karmaşık e, gerçeklik karşısında eleştirel bilincini, bilincini ve duyarlılığını yansıtan bir hayat deneyinin e, dile getir, getirilişidir. A'da ne diyor? Eserlerinde gündelik yaşamda tanık olduğumuz olayları olduğu gibi aktarıldığını. Hayır, olduğu gibi aktarıldığına gün, gündelik yaşamından e, bahsetmemiş. Cevabımız Adana arkadaşlar. Yaşamdaki karşıtlıkları ve çelişkileri eserlerinde dile getirmiştir. Evet. Gerçekçi eleştirel bilinçle, evet, bu da var. Ele aldığını. Eserlerin gerçekçi bir bakış açısıyla kaleme aldığına, bir şiir kitabının ölümünden sonra yayımlandığını, evet. Cevabımız Adana. otuz dokuzuncu ve kırkıncı soruyu bu paragrafa göre yapacağız arkadaşlar. Ne diyor otuz dokuzda? Bu parçadan hareketle İhsan Oktay Anar'la ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Paragrafı okuyalım. Çağdaş Türk Edebiyatı içerisinde metinler arası ilkelerini bilinçli bir be- biçimde romanlarında kullanan yazarlardan biri İhsan Oktay Anar'dır. Anar'ın romanları adlarından kullanılan dile doğaüstü olaylara, dinsel, e, dinsel ve alegorik unsurlara yer veren içeriklerine, düşünsel derinliğine, kişisel, kişisel, e, kişilerin simgesel kimliklerine, geleneksel formlara ve söz kalıplarına yer veren üsluplarına ilk bakışta bağımsız gibi görünen ama sonradan ustaca birbirine bağlanan iç içe geçmiş öykülerine, mizahi ögelerle beslenen ironik üslubuna göre birçok farklı kategoride değerlendirilebilecek yapıdadır. Onun romanlarında belirsizleşen zaman ve mekan dili kullanma biçimindeki radikal tercihler, yeni tarihselciliğe yaklaşan tarihi yorumlama biçimi onu postmodernin Türk romanındaki en önemli temsilcilerinden bir konumuna getirir. İhsan Oktay Anar'ın metinlerindeki çok kültürlü, e, kültürlülük ve çok seslilik onları klasik roman kurallarından tamamen uzaklaştırır. Yazarın romanlarının dokusunda tarih, felsefe, psikoloji, fizik, matematik, coğrafya, teoloji, mitoloji, halk bilim, müzik, resim, sinema gibi çok çeşitli disiplin ve alanların yanı sıra özellikle geleneksel anlatı türlerinin etkisi belirgin bir şekilde hissedilir.
Anlatım mitleri destanlar, masallar, efsaneler, menkıbeler, halk hikayeleri, meddah hikayeleri, kıssalar, seyahatnameler, mesneviler, tezkireler, vakainameler ve kutsal metinlerle o derece iç içe geçmiş ve kaynaşmış durumdadır. Söylenemez diyor arkadaşlar. Ne diyor? Sözlü anlatım türlerinden etkilendiğini, evet. Romanlarında zaman ve mekan unsurlarına yer vermediğini, evet. Gülmece ögelerden yararlandığında, evet. Romanlarının yapısına değişik edebi türlerin ve bilim dallarının etkisi olduğu, evet. Sağlam bir üsluba sahip olduğu. Ee, ne diyor arkadaşlar? İronik üslubuna göre diyor. İronik üsluba e, sahip. O yüzden cevabımız Edirne. kırkta ne diyor? Bu parçanın anlatımı için yargılarından hangileri doğrudur? Sayıp dökmelere yer verilmiştir. Saptama yapılmıştır. bir ve iki var. üçte ne diyor? Öznel ifadelere yer verilmemiştir. Hayır. Öznel ifadeler vardır. Ee, üç doğru değildir. bir ve iki doğrudur. Cevabımız Denizli.